Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Pınar Yalçın Bahat. Kadın hastalıkları doğum ve tamamlayıcı tıp uzmanıyım. Bugün sizlerle ülkemizde çok fazla görülen polikistik over sendromundan bahsetmek istiyorum. Polikistik over sendromu aslında yumurta tembelliği olarak bilinen bir kadın hastalığıdır. Ve bu sendrom olarak da adı geçtiği için aslında tüm vücudumuzu baştan sona etkileyen bir hastalıktır. Her 6 kadından birinde görülmekte ve ülkemiz gibi Akdeniz toplumlarında daha sıklıkla görülmektedir. Peki bu yumurta tembelliği nasıl oluyor ve biz bunu nasıl değiştirebiliriz diye baktığımızda aslında alt zemininde yatan östrojen dominans dediğimiz, yani zararlı östrojen metabolitlerinin vücutta birikmesi ve kronik enflamasyon tablosu düşünüldüğünde tüm bunları geri çevirebileceğimizi ve bu tablonun hem ilerlemesini durdurabileceğimizi hem de o polikistik over sendromunda sıklıkla gördüğümüz adet düzensizliklerini, karın çevresinde yağlanma gibi problemleri, insülin direncini, vücudun çeşitli yerlerinde görülen tüylenme problemlerinin de önüne geçebileceğimizi öngörmekteyiz. Bu sürecin yönetiminde özellikle bir kadın doğum hekimiyle birlikte yürütülmesi çok kıymetlidir. Öncelikle biliyoruz ki polikistik over sendromlu bireyler ikiye ayrılmaktadır. Kilolu ve zayıf polikistik overler. Aslında kilolu polikistik overli sendromlu bireylerin yönetimi çok daha kolaydır. Çünkü kilo verildiğinde adet düzeni hızla yerine gelmektedir. Ancak bu kilo verme sürecinde eğer uygun detoks desteğini almazsanız yağ dokumuzda biriken tüm ağır metal, pestisit ve kirleticiler tüm organlarımıza yayılmakta ve bunlara zarar vermektedir. Ki bunun en büyük zararını da yine yumurtalıklarımızdaki over rezerv düşüklüğünde menopoz tablosunun daha erkene gelmesiyle görmekteyiz. O yüzden bu sürecin uygun tamamlayıcı tıp metotlarıyla, detoks süreciyle desteklenerek gerekli vitamin ve mineraller verilerek yönetilmesi çok kıymetlidir. Zayıf polikistik over sendromlu bireylere geldiğimizde ise bu kişilerde özellikle insülin direncinin yönetilmesinin çok kıymetli olduğunu görüyoruz. Özellikle insülin direnci yönetildiğinde kişilerde adetler hızla düzelmekte. Benzer şekilde adrenal korteks dediğimiz böbrek üstü bezimizdeki o aşırı yorulmuş olan böbrek üstü bezimizin de takviyelerle desteklendiğinde, kişinin özellikle beslenmesi düzeltilip çay kahve gibi alışkanlıklar azaltılıp gece olan yemeler azaltıldığında ve daha Akdeniz tarzı bir beslenmeye geçilerek uygun supplementlerle desteklendiğinde bu kişilerin kendiliğinden adet gördüklerini görmekteyiz. Yine polikistik over sendromlu bireylere baktığımızda aslında en büyük tanı alma sürecindeki hata genellikle ya ultrason görüntüsü ya da laboratuvar tetkiklerinin birbirini tutmamasıdır. Ama biliyoruz ki biz bir kişiye polikistik over sendromu demek için ya ultrasondaki görüntüsünün polikistik over dediğimiz yumurtalıkta inci kolye tarzı dediğimiz sıralanmış olması çok kıymetlidir. Ya da bu görüntünüz olmadan sadece laboratuvar bulgularınızla FSH ve LH dediğimiz hormon değerlerinizin belli bir oranın üzerinde olmasıyla biz size polikistik over sendromu tanısını aslında koyabilmekteyiz. Ve polikistik over sendromu olan bireylerin erken dönemde tanı alıp tedavi edilmesi gelecek hayatlarını ciddi anlamda etkilemektedir. Çünkü biliyoruz ki polikistik over sendromu kalp damar sağlığını ciddi anlamda etkilediği gösterilmiş hastalıkların başında gelmektedir. Bu hastalarda oluşan insülin direnci tıpkı bir diyabetik bireyde, şeker hastalığı olan bir bireyde olduğu gibi tüm damar sağlığımızı etkilemekte, gözümüzde, böbreklerimizde, kalp damar sağlığımızda ciddi etkiler oluşturmaktadır. Ve yine bu genç kızlarımız erken dönemde tanı alıp yönetilirse özellikle ileri dönemde gebelik planladıklarında gebelikte yaşayabilecekleri gebelik şekeri gibi pek çok hastalıktan da korunabilecekleri, gebelik tansiyonu problemi yaşamayacakları ya da bu dönemde yaşadığımız duygu durum değişikliklerinin pek çoğunun önüne geçebileceğini göstermektedir. Polikistik over sendromlu bir birey değerlendirildiğinde aslında en çok atlanan kısımlardan bir tanesinde bu kişilerin normale göre depresyona daha fazla eğilimli olmalıdır. Aslında bu hastalığın natüründe normalde tüketilmesinde gerekenden çok daha fazla miktarda bazı vitamin grubunun tüketilmesinden ve hormonal dalgalanmaktan geçmektedir. Biz yine burada kliniğimizde de nöral terapi gibi tamamlayıcı tıp yöntemleriyle bu hormonal dalgalanmaların önüne geçmekte, hem oral hem de IV olarak verdiğimiz vitamin destekleriyle de aslında bu depresyon sürecini ortadan kaldırılarak genç kızlarımızın da hayatı çok daha kaliteli bir şekilde yaşayarak, normal bir şekilde adet görerek geçirmelerini sağlamaktayız. Ve tedavimizin sonuna geldiğimizde eğer bir hormon desteği gerekiyorsa ki bu kişilerde bazı bireylerde doğum kontrol hapları, bazılarında biz genellikle kliniğimizde de progesteron tarzı destekleri, doğal progesteronları tercih etmekteyiz. Kullanımının ciddi faydalar sağladığını bilmekteyiz. Ve tedavi sonunda genellikle ultrasondaki o polikistik over sendromu görüntüsü ya tamamen düzelmekte ya da görüntü biraz daha düzelmiş ama sağlığınız ve hormon parametreleriniz tamamen normale dönmüş bireyler olarak keyifli hayatınıza devam edebilmektesiniz.